Evet arkadaşlar, Bursa'dayız. Bursa'nın iki tanıdığı rapçi Scorpi ve ben kardeşime veririz. Kardeşim, öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi geldiğin için.
Kardeşim, çok kısa bir zamanda büyüdünüz. Kimse inanmıyordu böyle bir anda büyüyünce. Ne hissediyorsunuz?
Evet abi, biz yapacağız dedik, yaptık. Yani gerçekten bunu en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyorum. Her şeyden önce kendimize inandık ve bunu başardık. Şu an küçük bir oda başladık. Şu anda bir şirket sahibiyiz ve bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Sizi de bu şova dahil etmenin gururuyla yaşıyoruz yani bunu söyleyeyim.
Teşekkürler kardeşim.
Abi biz senin gibi 4 ay önce hani bize inananlarla devam ettik. İnanmayanları bir kenara attık. Şartlarımızdan dolayı bizi çok sevenler oldu. Desteklerimiz çok oldu. Biz abi insanların para yedirmesine artık göz kapatmak istedik. Hani daha iyi şartlarla daha...
Abi her şey para değil diyorsun.
Aynen öyle abi. Biz insanların daha iyi şartlarla daha az para vermesine ne diyeyim ön ayak olduk diyeyim abi sana.
Evet.
İstersen yavaştan başlayalım. Burası ofisimiz abi.
Kardeşim ofise çeker misin? Abi çok güzel, çok şahane bir yer ya.
Allah razı olsun abi.
Burası rap odanız galiba.
Çalışma alanımız, bütün işlerimiz burada çıkıyor ve siz de eğer hala müzik yapmak istiyorsanız ve yeteneğinize güveniyorsanız hepinizi buraya bekliyoruz.
Kendine güvenen herkesi, parası ne bileyim yetersiz düşün, yani parasının yetmeyeceğini düşünen herkesi buraya bekleriz biz.
Yani her çeşit yardımcı oluruz diyorsunuz.
Her şekilde yardımcı oluruz.
Ekstradan şu anda ekip olarak da genişlemeye devam ediyoruz. Ekibimize yeni insanlarla katmayı düşünüyoruz. O yüzden kendi yeteneğine güvenen prodüktör olur veya farklı türden sanatçılar olur. Herkesi görüşmeye bekliyoruz.
Abi yok böyle bir ortam. Çok şahane bir yer. Kardeşim çeker misin ya? Abi harbiden çok şahane bir yer ya.
Burası Los Santa abi.
Kardeşim her zaman yanınızdayım.
İyi ki varsın abi. Seni çok Kendine çok dikkat et.
Var mı benim bir isteğiniz?
Çok teşekkür ederim.
Kendine çok dikkat et abi.
Allah'a emanet olun. İyi günler kardeşim. İyi akşamlar.
İyi günler. İyi akşamlar.